Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yargı'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri hızla devam ederken setten gelen paylaşımlar da hayranları sevindirmeye yetiyor. İşte sizler için sevilen başrol oyuncularımızın fanlarıyla fotoğrafları ve birbirinden özel kamera arkası paylaşımları. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve yepyenilerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.